Dostlar, bugün en sevdiğim oyunlardan biri olan Stardew Valley'in serisini yapmaya karar verdim. Bu seri için like atmanıza gerek falan yok. Ben bunu istediğim zaman atarım. Her gün olabilir, ara sıra. Bu seri eskiden yapıyordum ve arkadaşım da var. Arkadaşım da var. Ahmet adı. Bakalım bugün Stardew Valley oynuyoruz. Ve size bir şey var. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Belki sizi de Stardew Valley'e alabiliriz. Onu söyleyeyim. Şimdi tarla yapalım bence bugün. İlkten zaten. Kır şeyleri. Ben bir şey alayım. Tohumları alayım şuradan. Beleş tohum. Günlükte ne var? Başka Lewis'in hediyesi. Çok güzel güncellemeler gelmiş. Ben ne zamandır oynuyorum. Böyle güzel bir güncelleme yok. Mesela sandalyeleri biliyorsunuz oturamıyorduk. Artık oturabiliyoruz. Şöyle koyalım. Bakın çok güzel bir şey. Ve Y harfine basınca da şeyler çıkmış, böyle işaretler. Bunları böyle yapamıyordunuz. Bak mesela nasıl şey ayarlayabiliyoruz. Bir tane ayarlasak. Güzel. Şimdi tarla yapalım. Ahmet sen de git, kendi evine gitsene şey. Tohum al. Paket var bir tane. Oradan al. Dikelim onları. İlk önce ne yapsak? Bence tohum almaya gidelim mi? İlk günden önemlidir. Ben bir de tohum almaya gideyim. Ne kadar alabiliriz ki? Patates mi alalım? Ahmet. Ahmet'in de mikrofonu bozulduğu için konuşamıyor. Onu da söyleyeyim. Patates tamam. Burada şeyler. Doğum günleri de var. Milletle arkadaşlık yapmamız lazım bu seride çok. Yani başka şeyler de yapabiliriz. Ama böyle item verdikleri için. Şimdi ne yapsak hangisinden? Patates alalım. Bir de karnabahar alalım. Başka fasulye alsak mı? Yer yok. Dur. Silelim şunu. Bu seride biraz değişik challenge'lar da yapmayı düşünüyorum ama nasıl yapsam aklıma gelmiyor. Yorumlarda da verebilirsiniz isterseniz. Şurada çiçek var ama envanterde de yer kalmadı. Kömür bulmuşum. İyi. Biraz oyunu bildiğim için böyle oynadım bu oyunu çok. Ne zamandır oynuyorum da. Gel hadi. İstersen sen de al gitmeye. Şurada gel markete sen de al da. Daha fazla dikelim. Çünkü vakit çok önemli tarlada. Erken ekerseniz daha çok oluyorlar. Hızlı ekeriz hem.
Şu dükkandan al işte. Şuraya git. Daha yeni Ahmet'in daha yeni başladığı için öğretiyorum oyunu. Ve bir de 210 abone olmuşuz. Hayırlı olsun. Teşekkürler bütün abonelerim. Yani desteklerinizle belki büyüyebiliriz. Bilmiyorum. Öyle de düşüncem yok fazla. Ha, sandalye buradaydı değil mi? Şöyle kaç tane var şu an? 18, 21 tane, 23 tane. O zaman şöyle koysak. 1, 2, 3, 4, 5. Beşlik yapalım o zaman şöyle. Şöyle ilkten bir tarlayı yapalım da sonra dolaşmaya çıkalım, ağaçları keselim veya. Çok iş var bu tarlada. Aynı yeri yanlışlıkla çok suladım. Enerjisi de kaç? 172. Bir tane daha özellik gelmiş. Bunu da çok sevdim. Mesela yatağa gidiyor adam, bir şey oluyor bak. Uyumak için hayır diyelim. Enerjisi doluyor. Çok iyi bir özellik. Bence. Çünkü hamama falan gitmemiz lazım veya yemek. Fazla şey yemek almak da zor zaten. Parası fazla ilkten. Şöyle. Aldım tohum falan. Orayı bence devam ettirmek. Şu kadar yeter. Alta gidelim. Şöyle gidelim. Bunları eksek mi? Karışık tohumlar ama yok ya, gerek yok. Çok fazla geldi. Şuraları şey yap bence. Şuraları doldur ilk önce de. Ne yapsak şimdi? 10 lira kalmış. Bundan ekmek alınır mı? <laughs> Bir şey de alınmıyor ki. Harbiden çok pahalı. Burada da. Oyunda da pahalı her şey. Bir oyunda da bari bir şey alsak diye olmuyor. Gel ağaç kesen ben de o zaman. Oh, ağaç düştü, bir şey olmadı bak. Bunu ekleyin ya. Ahmet'in üstüne ağaç düşerse bir şey olsun, hasar bile almadı. Şunları biraz şey yapalım da çimleri. Eve yakın olanları şu aşağıda da bırakacağım. Tavuk falan baktığımı çok işe yarayacak çünkü. Beleşem.
O ne lan? Değişik bir ses çıktı. Ağaç kesmeden önce de şunları kıralım ilk önce. Çok az enerjimiz kaldı. Biraz kestirelim orada. Şey oluyor mu ya kestirmek? Öyle. Bunda oluyor mu bakalım? Yok be, buna ne eklememişsiniz? Mantık yok biraz. Adam orada da dinleniyor. Her yerde de dinlenir. Tamam sen temizle. Benim enerji azaldı. 60 mı ne kaldı? Artıyor biraz. Biraz ben gelirim de olsun. 75. Başka ne yapabiliriz burada? Biraz ayar yapsam mı ya? Bunların kısa yollarını. Günlük ESC. Sohbet şeyi. Tab. Yok. Aa, bu ne lan? O kamera mı lan bu? Hedef klasörü göster diyelim. <laughs> Çok güzelmiş lan. Şöyle çekmiş. Oyuna girelim de. Fotoğraf şeyi de getirmişler havalı. Sen de kestir orada. Şuralara da sulayalım. Bugün bence güzel iş yaptık. Yarın ise suladıktan sonra ağaç keselim. Yani ilk bölümde biraz iş yapıyoruz. Normal çünkü. Çünkü çiftliğin haline bak. Orman olmuş orman. Bir insan gelip yardım temizler burayı. Hep biz yapıyoruz. Değişik ses geliyor da taş sürtünmesi sesi. Bu kadar ağaç kesmek yeterli şu an. Chest yapalım bir tane. Şu ağacı da kesersek belki yapar mıyız? Bakalım. Tam 3 tane odun daha lazım. 2 tane yaparız. Ahmet'e de yapayım, kendime de. Eyvah, 13 kaldı.
Neler yapılıyormuş? Kamp ateşi. Bir yapalım bir tane dışarıda. <laughs> Oturalım. Şöyle yakak. Şuradan. Şöyle koyalım. Gereksiz eşyaları bunun içine doldurmak daha mantıklı. Kömürü at mesela. Mesela şunun içinde. Al. Burası da Ahmet'in olsun. Sandalyeleri al istersen şu evin içinden. Dur veya ben alayım. Şuraya yapak bir tane oturma yeri. Gel oturalım biraz. Şöyle. Yok ya, ne yapacaksın ya uyumak. Erkenden uyunmaz. Şöyle koyalım. Al otur, yakıyorum şunu. Mis. Enerji artıyor mu? Artmıyor mu ya? Bir şey yapsak böyle. Otur otur ya. Gel, başka ne yapabiliriz? Şunları ayarlasam mı? Selam var. Bu ne? Bu neymiş? Ünlem. Nota var. Bu ne? Oyun. Home hiç hareket yapmıyor musunuz? Ha. Biraz hatırlıyorum da bunların nasıl çalıştığını. Hastalık mesela bu böyle. Evet nasılmış? Hayır yapalım. Başka ne var? Al şunu yapalım, tamamdır. Tam yatalım, 12 olacak saat. Ya öbür eve git lan. Ben de ne yatıyorsun? Öbür ev, bir başka odaya git. Bu seri için yani fazla yani sever misiniz bilmiyorum ama ben çekeceğim yani. Discord'da kanalıma Discord'da da gelirseniz sevinirim, onu da hatırlatayım. Hava durumunu. Uf güzel, yağmur yağıyor. Çok iyi. Bu ne? Ha, balıkçıydı doğru. Balıkçı adam. Olta almaya gidelim. Bugün mü diyordu, ne zaman diyordu? Kumsal. Ha, aynen 5'ten önce gidin diyor. Su kalmamış. Dolduralım. Buraya ne ayrı ektin ki? Şöyle birleştirseydim.
Harbiden nereden ses geliyor? Taş sesi geliyor mu sana da? Ben bunu biliyorum çünkü madende taş canavarı vardı. Sen taşı kırdığında mı geliyor yoksa böyle mi? Normal şeyde mi geliyor? Canavarlar nasıl çıkar ki böyle hemen? Hiç anlamadım. Garip. Normalde böyle oluyor mu da hatırlamıyorum. Biraz daha ağaç keselim bence, kasabayı dolaşalım mı? Bir yerleri karıştıralım. Yani <laughs> kasaba bizim yani. Şey yapalım diyor lan. Nereden yapabileceğiz onu bir dur. Çit olsa adam onları hapis edebilir miyiz? Çitle. Güzel bir fikir değil mi? Evlerin önünü kapatalım şeyle, çitle. Hapis kalsınlar orada. Oluyor mu öyle bir şey? Bir deneyelim. <laughs> Bize eğer para vermezseler orada kalacaklarını da söyleyeyim. Yok öyle bir şey yok ama buna bir de mod indiriliyormuş. Belki ileride ayrı bir seri de yaparız modlu. Traktör olur bir şeyler. Araba da olur. Silah varsa silah modu bulursak o da olur yani. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum videonun ama çok fazla şey oldu ya. Ana bir şey buldum. Cihat doğru ya. Sende para kaldı mı biraz? Birkaç kuruş. Ay, bilmiyorum ya. Bu öbür gün olsun da uzun olacak ama ne yapalım? Yani oyun zaten şey. Çok uzun süren bir oyun. Bir şey olmaz ya. Yarın olsun. Yarın da bitsin. Devam ederiz sonra yarın falan. Gel hadi. Ben şu an bilmiyorum kaç dakika oldu. Gelsene Ahmet. Neredesin? Ha, aa gitmiş bile. Benden habersiz gittin ya. Şu haritada da çok güzel özellik. M'ye basıyorsun nerede olduğunu biliyorsun. Şuradan biraz yabani şeyler toplayalım. Para eder bunlar. Bir tane şey vardı. Neydi? Burada mıydı? Halk evi aynen. Onlar için malzeme de topluyorum. Mesela bundan bir tane bırakacağım. Bu da dursun. Çünkü oyunun hikayesinde bir şey. Ben biliyorum. Yaptım kaç kere. İyi itemler veriyor yani. Gelsene bir. Ah oturuyor buralarda. Gel gel. Selamünaleyküm abla. Herkes bizi biliyor lan burada. Oo vay vay.
Lan hediye verelim hadi. Bu ne lan? Sana mı veriliyor? Dur dur verem sana. Al. İstiyor musun? Veriliyormuş lan. Çok havalı bir özellik olmuş. Para da verirse elle keşke ama. Dur dur. Başkan varken çöp karıştırmayalım. Hadi git başkanım. Bir şey yok burada. Başkanın önünü kesme. Hayırsız. Karıştırsa çöp. İyi bir şey çıkmadı. Ben de karıştıracağım lan. Bak buraya da şey veriyorlar. Gel bütün evleri çöplerini karıştıralım. Şurada vardı. Gel. Lan hiçbir şey çıkmadı ya. Gel başka demirciye gidelim bir de. Orada da var. Başka biz bırakmadık değil mi yer? Neredesin? Gelsene yanıma. Ha soluna bakalım. Lan burada da pahalı olmasın ya. 10 liraya ekmek bile alınmıyor. Markete mi gittin? Gel hadi ya şeye gidelim. Öbür yerlere. Alan doğru balıkçıya gidecektik. Hemen gel. Nerededir? Başkanımız nerede bakalım? Vergi mi kesiyor ya? Orada. Gel kumsala gidelim de olta verecekti beleş. <laughs> Vay başkan vay. Lewis iyi birisidir ama söyleyeyim bak öyle başkanlığını iyi yapar. Lewis abimiz. Bambu oltayı aldık. Gel balık tutalım. Para yok ya. Sol tıkla şey yapıyorsun. Oltayı al, sol tıkla. Bası tut. Öyle oluyor. Bu ne sestir ya? Dur, kısam şunu. Aşırı ses var. Eyvah. Lan enerji kalmadı. Son balığımız olabilir. Bakalım balık gelecek mi? Geldi. Bak bu çok zor ara sıra. Böyle büyük şeyler de var galiba. Efsanevi balıklar da var. Onları da tutarız. İleriki bölümlerde. Ringa. Güzel. Yiyelim, balık tutalım sonra. Veya satalım. Gel. Tutamadın mı balığı? Dur lan şunun içine balık atılıyor mu? Atılmıyor ya. Burada bir şey var mı? Kabuk falan. Oluyordu önceden.
Gel hadi. Yokmuş ya. Şimdi gitmediğimiz neresi? Şu ormana gidelim. Şu an ilk önce şu demirciye gidelim ya. Burada çöp vardı. Vay vay vay. Kasabamız nasıl iyi ya. Çöplerin nasıl düzenli atıyorlar. İçine bir şey bile koymamışlar. Kaç tane çöp karıştırdık ama. Bir çöp bile alamadık. Gel ormana gidelim de orada bir şeyler oluyorsa. Bu kimmiş? Hayaletlere bak. Konuşmuyor. Lan <laughs> saldıracaklar lan. <laughs> Eyvah. Öyle bir şey yaptılar. Önümüzü kestiler. Araççıyı istemediler. Bakalım ne var? Burada yabani ot falan çıkıyor ara sıra işte. Yabani şeyler. Ot diyorum ben ama. Ha bak şurada kule var. Doğru. Büyücünün kulesi. Gidelim oraya. Kilitli. Neden kilitlemişler ki oraya? Şurada en aşağılarda hatırladığım kadarıyla şey vardı. Ev vardı ama oradan da şey alıyorduk. Şapka filan. Satıcı vardı orada. Yabani bir şey gördün mü böyle? Terk edilmiş görünüyor. Burada kedi gibi bir şey vardı ama yok. Gidelim o zaman ya, hiçbir şey yoksa. Veya gel şurada da bir şey vardır belki. Ha bir şey bulduk sonunda ya. Şunlar iyi para ediyor. Dur inşallah. Çünkü ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Bir ekmek bile alamıyorsun. Ha bir şey buldum. Soğan. Yeşil soğan yiyeceğim mi? Bunu da pazarlarız. Lağıma bak lan. Ekiliyor mudur lan bu? Tohumu falan değil ki bu. Bildiğin soğan işte. Olmuş. Bak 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 ne yapıyorum.
Çok az enerjim kaldı. 6 kalmış. Bir baltayla vursam yavaş ölecek galiba bu adam. Yavaşlıktan. Şey oluyor, enerji bitti mi çok kötü yavaşlıyor. Çok sinir bozucu bir şey. Sen kırsana şuraları. Yol aç bize. Şunu ben yaparım. Tamam, geçelim şuradan. Tamam, bu kadar yeterli. Bunlar kalsın da çim. Tavuklar için veririz. Arkadaşlar bu kadar bölüm. Yani söyleyeyim, başka bölüm için ne lazım? Like lazım diye yani söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.